Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Konum kültürel farklılıklar. Kültürel farklılıklar bazı şeylerde çok çok önemlidir. Bazen de uç noktaları vardır. Ben size uç noktaları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Komik de gelebilir. Mesela İngilizler geldi. Türkiye, İngiltere, Türkiye maçı vardı. Yani İngiliz takımı vardı. Orada İngilizler gittiler, kıçını gösterdi. Yani çıkardı, poposunu gösterdi otobüsten bizim Türk insanlarına ve Türk insanları da anlamadı. Hiçbir şey anlamadı. Aslında İngilizlere göre İskoçyalara, eğer siz hangi filmdi o Braveheart filmini izlediyseniz, İskoçlar İngilizlere kıçını poposunu gösteriyorlardı. İngilizler için en ağır küfür popo göstermektir. Yani kıçını göstermesi. İngilizler aslında bize poposunu göstererek küfür etmiş oldular. Ama bizim Türk insanı da hiçbir şekilde anlamadı. Bizim Türk insanı küfür eder, şunu yapar, bilmem böyle yapar, şak diye bir şey yapar. Ama yani o hareketin yerine İngilizler poposunu gösterdi ve hiç kimse, hiçbir holigan, yani bizim yerli holiganlarımız da bunu algılayamamıştı. İşte bu kültürel farklılıktır. Çin'de de bu tür şeyler var mesela. Bizim çocuklar işte burada cinsellik, seks var mı diye açıklamak istiyorlar. Fakat Çince bilmiyorlardı. Şeyde şimdi bizimkiler Çince bilmiyor. Çinliler de Türkçe bilmiyor haliyle. Tabii zamparalık yapacaklar. Her türlü cinsel hareketi yaptık. Şöyle yaptık, şak böyle kafamıza böyle böyle yaptık, bilmem böyle yaptık. Yok ya, adam anlamıyor. <laughs> Adam bize bakıyor şey yani ne demek istiyor acaba? Garip garip hareketler yapıyoruz. Bizimkiler işi abarttı, şak diye işte bilmem sesler çıkartmaya başladı. Ya küfür meğerse Çinlilerde bu iş öyle değilmiş. Bizim kadar küfür eden bir ülke değil. Koskoca Çin, yani belki 1,5-2 milyar ama adamların cinsel hareketi bir tane. O da şu. Şöyle. Yani şu hareket.
Başka bir hareketleri yok. Küfür yani bunun cinsel ilişkiyi açık. Bizde gene binlercesi var. Yani bugün bir tane yaratılsa yeniden yani bunu tabii ki bilesiniz böyle. Başka bir kültürel farklılık. Şimdi İngilizlere dedik ya popo göstermek, kıçını gösterme bir küfür sayılıyor. Japon toplumunda gene popo gösterme gülmek için kullanılıyor. Yani güldürmek için. Bu <laughs> olay bizde oldu. Bir Japon 1999 Derince depremi biliyorsunuz deprem olmuştu. İstanbul'da oldu, sonra bir de Derince'de oldu. Gölcük taraflarında oldu. Yani İstanbul derken Gölcük depreminden bahsediyorum aslında. İstanbul'da da hissedildi. Gölcük depreminden sonra Dünya Yardım Kuruluşları Türkiye'ye çeşit çeşit elemanlar yolladı. Ve bunlardan bir tanesi de Japonya'dan gelmişti. Japonya'dan da bir pandomim sanatçısı geldi. Pandomim sanatçısı gitti sahnede çocuklara yani ailelere moral vermek için garip hareketler yapıyordu. Fakat en sonunda tuhaf bir hareket yaptı. Kıçını gösterdi. O sanatçı insanların gülmesini bekliyordu ama insanlar bunu algılayamadı. Japonya'da da kıçı göstermek, götünü göstermek şeydir yani komik bir olaydır. Yani gülünmesi gereken bir olaydır. Onlarda da böyle. Ya kültürel farklılıklar çok farklı. Kimisinde küfür sayılabilirken kimisinde komik olabiliyor. Bunun gibi çok çeşit şeyler var. Ama benzerliklerimiz de var. Mesela Müslüman ülkelerde testi kırma olayı, Endonezya'nın testi kırma olayıyla Türkiye'nin tutar işte bekaretin sona ermesi, şeyde gelinin yani kocaya gitmiş olması, ağlama olayı Endonezya'da tutuyor. Bazı bunlar da bize herhalde uzak doğudan gelme şeyler. Ama sadece uzak doğu değil, Hint kültüründen de gelme çok şey var. Kına geleneği Hint'tir. Hintlilerden şeye geçmiştir. Araplara geçmiş, biz de Araplardan geçme ama Hint kınası olduğunu biliyoruz. Kına belki dünyadaki ilk saç boyasıdır.
Dünyanın ilk elbisesi de saridir. O bayanların kullandığı saridir. Bir dikişsiz kumaş parçasıdır o. 4 metre mi 3 metre mi ne o ipeği makbuldür. Bilginiz olsun. Yani durumlar böyle. Kültürler farklılaştıkça anlamları farklılaşır yapılan hareketlerin veya onların anlamaları farklılaşır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.